Sevgili gençler, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. İtme çizgisel momentum video serimizin 3. ve son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda ne göreceğiz? Bu videoda iki boyutta çarpışmaları göreceğiz, patlamaları göreceğiz ve roketleri göreceğiz arkadaşlar. Böylece itme ve çizgisel momentum konusunu halletmiş olacağız. Buradaki sorularımız arkadaşlar Milli Eğitim'deki kaynaklara paralel olaraktır tamamen. Dolayısıyla buradaki soruları çözdüğünüzde, çalıştığınızda eğer lisede okuyorsanız arkadaşlar direkt olarak okulunuzdaki sınavlara da yardımcı olacaktır. AYT, TYT, AYT öğrencisiyseniz bunlar arkadaşlar sınavda da yine sizin karşınıza gelecek olan şeyler olacaktır. Peki hazırsanız başlayalım. Hemen arkadaşlar videomuza başlıyoruz. Önce iki boyutta esnek çarpışma. Nedir bu iki boyutta esnek çarpışma? Şimdi tek boyuttaki esnek çarpışmada geliyordu cisimler birbirlerine çarpıyorlar. Çarptıktan sonra bunlar ayrı ayrı hareket ediyorlardı. Bunların esnek olup olmadığını nereden anlıyorduk biz? Esnek olup olmadığını toplam kinetik enerjinin korunup korunmadığından anlıyorduk. Çünkü tüm çarpışmalarda zaten momentum korunuyor. Yani momentumun korunmuş olması bunun esnek ya da esnek olmayan olduğunu belirlemiyor. Ne belirliyor? Kinetik enerjinin korunup korunmadığı. Dolayısıyla burada da arkadaşlar yine toplam momentum korunacak her zaman olduğu gibi. Artı olarak bir de toplam kinetik enerji korunmuş olacak. Şimdi bakın burada M1 kütleli cisim şu şekilde gençler V1 diye hızla hareket ediyor. Peki M2 kütleli cisim o da V2 hızıyla bu tarafa doğru hareket ediyor. Şuradaki V1x, V2, V1y dediklerimiz bu V'nin bileşenleri. Onlara daha sonra geleceğim. Şimdi bunlar geliyor O noktasında, şöyle bir O noktası olsun. Şu noktada çarpıştılar. Çarpıştıktan sonra muhtemeldir ki işte kırmızı cisim bu tarafa doğru, yeşil cisim de bu tarafa doğru hareket etti. Bunların çarpışmadan sonraki hızları V2 üssü ve V1 üssü olarak arkadaşlar şu şekilde hareket ediyorlar. Yine buradaki V1 üssü Y, V2 üssü Y bunlar arkadaşlar çarpışmadan sonraki hızlarının bileşenleri. Onlara da geleceğiz yine. Şimdi burada çarpışma esnek olduğu için arkadaşlar toplam momentum korunacak. Momentum vektörel bir nicelik. Vektörleri çözerken şöyle bir güzelliğimiz var aslında. Vektörleri biz bileşenlerine ayırıp eksenlere dağıtıp o eksenler üzerinde ayrı ayrı analizini yapabiliyoruz. Burada da M1 kütleli cismin arkadaşlar ve M2 kütleli cismin dikkat ederseniz şöyle hem X hem Y bileşenleri var. Çarpışmadan sonra da aynı şekilde. O zaman biz burada şöyle yapsak başlangıçta Yatayda arkadaşlar toplam momentum korunmak zorunda. Düşeyde yine toplam momentum korunmak zorunda. Böylece toplam momentum sistemde tamamıyla korunmuş olur. Peki yatayda nasıl yapacağız? Yatayda arkadaşlar M1 kütleli cismin yatay hızını alacağız. Şu V1x. O zaman bakın dikkat edin, bu taraf artı, bu taraf eksiydi yatayda. Düşeyde de yukarısı artı aşağısı eksi. Düşeyde de biraz, biraz sonra yapacağız. Orada da yukarıya aşağıya artı eksi olarak alacağız. Peki M1 kütleli cisim V1x hızıyla hareket ediyor. Hangi yönde hareket ediyor? Artı yönde. Artı M1 V1x. Peki M2 kütleli cisim o da V2x hızıyla hareket ediyor. Dikkat ederseniz orada artı yönde hareket ediyor. O zaman artı M2 V2x. Bunlar çarpışmadan sonra V1 üssü ve V2 üssü hızlarıyla hareket etmişti. Bunların yatay bileşenlerde V1 üssü x, V2 üssü x. O zaman bunların arkadaşlar M1 çarpı V1 üzeri x artı M2 çarpı V2 üzeri x. Bakın bunlar arkadaşlar çarpışmadan sonraki yatay momentumları. İkisine de artı dedim. Çünkü dikkat ederseniz ikisi de artı yönde hareket etmiş oluyorlar. Başlangıçtaki arkadaşlar yatay momentumu bu şekilde koruduk. Peki düşeyde de aynı şekilde sonuçta çarpışma olduğu için yatayda düşeyde her yerde toplam momentum korunmuş olacak. Peki düşeydekine bakalım şimdi. V1y hızı dikkat ederseniz aşağıya doğru yani eksi yönde. O zaman eksi M1 çarpı V1y. Peki V2y hızı o dikkat ederseniz burada yukarıya doğru. O zaman burası artı M2 çarpı V2y. Eşit olmalı. Neye eşit olmalı? Çarpışmadan sonrakilerine. Buradaki M1 kütleli cismin hızı yukarıya doğru. M1 çarpı V1 üzeri x artı diğer M2 kütleli cismin arkadaşlar hızı aşağıya doğru. O da arkadaşlar M2 çarpı V2y üssü. Bakın dikkat edin burada. Hemen arkadaşlar burada tabii ki dikkat edeceğim şey bunun işaretiydi. Araya artı yazdık ama burası arkadaşlar şu işaret eksi olacak. Evet. Şimdi bu artı eksiye dikkat etmezsek ne olacak tabii ki? Sorumuz yanlış çıkacak. Aman dikkat edin. Buradaki V2x, V2y hızımız pardon düşeyde aşağıya doğru olduğu için buradaki işaretimiz eksi oldu. İki boyutlu esnek çarpışma ile ilgili bir özel durumumuz arkadaşlar. Şöyle, eğer çarpışan cisimlerin kütleleri birbirlerine eşit ise bu durumda cisimler arkadaşlar çarpıştıktan sonra aralarında 90 derecelik açı olacak şekilde saçılıyorlar. Cisimlerden biri durgun, öbürü geldi çarptı diğerine. Fakat bu cisimlerin kütleleri eşit. Bu durumda arkadaşlar bu iki cismin Hareket doğrultuları arasındaki açı şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki gibi 90 derece olacaktır. Yani burada arkadaşlar yapmamız gereken şey başlangıçta bakıyoruz kütleleri eşit mi? Evet eşit. Kütleleri eşitse o zaman çarpıştıktan sonra aralarını 90 derece yapacağız. Bakın çarpışmadan önce kimin momentumu var? Sadece M1 kütleli cismin momentumu var. İşte ilk momentumu yazdık bu tarafa doğru. P ilk eşittir sadece P1'e. İkinci cismin momentumu yok çünkü. Çarpıştıktan sonra her ikisinde momentum var. Yani ikinci cismin çarpışmadan sonraki momentumu, birinci cismin, ikinci cismin çarpışmadan sonraki momentumu. İşte bunların arkadaşlar P1 üssü ve P2 üssü dedik momentumlarına. Ki P1 üssü dediğimiz M çarpı V1 üssüdür. Diğeri de M çarpı V2 üssüdür. Bu ikisini topladığımızda işte son momentum bulmuş oluyoruz ki bu son momentum ilk momentum eşit olacağı için direkt şuradaki P1'e eşit olmak zorunda kalıyor. Ve buradaki arkadaşlar çarpışmadan sonra hızlarını mesela yazacak olursak kütleleri aynı olduğu için bunların momentumları nasıl, hangi büyüklükte, hangi orandaysa aralarındaki oran neyse hızların arasındaki oran da aynı olacaktır. Yine hızlar arasındaki açı da değişmemiş olacaktır. Yani kütleleri eşit olan cisimlerin arkadaşlar çarpıştıktan sonra hareket doğrultuları arasındaki açı 90 derece oluyor. İki boyutta esnek olmayan çarpışma. Bakın biraz önce arkadaşlar o şeyde anlattığım, ilk başta esnek çarpışmada anlattığım momentumun korunumu olayı burada da geçerli. Yani sizin şuradaki cisminiz geliyor buraya çarpıyor. Diğer cisimle beraber arkadaşlar şu cisimle burada çarpışıyorlar. Bunlar çarpışmaya gelirken daha bunların iki tane hızları var arkadaşlar, yatay ve düşey olarak. Bunların yatay ve düşey hızları ayrı ayrı değerlendirilecek. Yani yataydaki momentumlar başlangıçtaki momentumlarla son durumdaki momentumlar korunacak. Ayrıca düşeydeki momentumlar ne yapacak? Korunacak. Bakın düşeyler şöyle. Bu çizdiklerim arkadaşlar hızlar. Kütlelerle çarparsanız momentumlarını elde edersiniz. O halde burada arkadaşlar yatayları öncelikle korumak için şunu yapmanız gerekiyor. M1 çarpı V1x artı M2 çarpı V2x. Bakın ikisi de artı yönde gidiyor. Çarpışmadan sonra M1 çarpı V1 üssü x artı M2 çarpı V2 üssü x. Çarpışmadan sonra bunlar da artı yönde gidiyor. O zaman bunlar bir kere nedir? Aynı yönde hareket ediyorlar. Onun için hepsi pozitif oldu. Hepsi artı yönde gidiyor. Peki düşeydeki momentuma bakalım. M1 çarpı V1y yalnız eksi yönde hareket ediyor. Bakın şu aşağıya doğru olduğu için eksi koydum buraya. M2 çarpı V2y de pozitif yukarıya doğru gidiyor. Artı M2 çarpı V2y.
Peki çarpışmadan sonra V1 üssü Y yukarıya doğru. O zaman birinci cisim yukarıya döndü. Hızı pozitif oldu. M1 çarpı V1 üssü Y artı diğeri de arkadaşlar tabi artı olmayacak yine eksi tarafa doğru hareket ettiği için, aşağı doğru hareket ettiği için M2 çarpı V2 üssü Y olacak. M2 çarpı V2 üssü Y. <clears throat> Burada arkadaşlar toplam momentumu koruduk. Esnek çarpışmada bir de toplam kinetik enerji korunuyordu. Buradaki toplam kinetik enerji korunmuyor. İkisinin arasındaki fark bu. Dolayısıyla burada arkadaşlar toplam momentum korunur, toplam kinetik enerji korunmaz. Şimdi tam esnek olmayan çarpışma nasıl? Hemen onun da görüntüsünü ben çizeyim arkadaşlar şöyle. Bir tane M1 kütleli cisimimiz var. Diyelim ki şu tarafa doğru hareket etsin. Bir tane de M2 kütleli cisimimiz var. M2 kütleli cisim. O da diyelim ki bu tarafa doğru hareket etti. Bunlar geldi şu noktada çarpıştılar. Tam esnek olmayan çarpışmaların özelliği bu cisimler <clears throat> çarpışıp birlikte hareket ediyorlardı. İşte çarpışmadan sonra arkadaşlar ilk momentum ne tarafa doğru hangi büyüklükte ise şu ikinci cismin momentumu, şu birinci cismin momentumu olsun. Bu ikisinin toplamı hangi yönü gösteriyorsa ki vektör olduğu için vektörel toplama yapıyoruz. Bunların son momentumları da bu olacaktır. İşte bu P ilkti. Aynı zamanda bu P sona da eşit olacak. Bu P son nedir? M1 artı M2 çarpı V ortak. Ortak hız. Yani bunların ortak hızları arkadaşlar şu tarafa doğru olacaktır. V ortak. Ve M1 artı M2 ile bunu çarptığımız zaman ilk baştaki toplam momentumun elde edilmesi gerekiyor. Evet. Evet, yine bir soru arkadaşlar. Bir sınav sorusudur bu. İki tane cisim var. Bunlar t eşittir 0 anında şekildeki konumdalarmış ve t anında O noktasında çarpışıp kenetleniyorlar. Evet. Bakın şimdi çok güzel bir soru. Şimdi başlangıçta bu R noktasında, bu S noktasında. Peki nereye geliyor? 0 noktasına. Biri 4 birim hareket etti, biri 6 birim hareket etti. O zaman bu şu 6 birim hareket eden hızına 3V desek 4 birim hareket eden cismin hızına 2V diyebiliriz değil mi? Aldıkları yollar hızlarıyla doğru orantılı. Hızlarının büyüklüğüyle doğru orantılı. O halde M kütleli cismin momentumu arkadaşlar çarpışma olurken bu tarafa doğru M çarpı 3V'dir. Yani 3MV diye bu tarafa doğru bir momentum da vardır. Peki diğer cismin bu noktaya geldiğinde hızı 2V olan cismin kütlesi 2M olduğu için 2M çarpı 2V yani 4MV'lik momentum olacak. Bu 4MV ile bu 3MV ikisini topladığınız zaman bakın 4'e 3 olduğu için arkadaşlar burada şu yönde bir momentum elde etmiş olacaksınız. Yani bu yapışık kütle L doğrultusunda hareket edecektir.
Evet, patlamalar. Patlama dediğimiz ifade arkadaşlar aslında tam esnek olmayan çarpışmanın tersten gerçekleşeni. Yani mesela videoya aldınız diyelim tam esnek çarpışmaları, tam esnek olmayan çarpışmaları. Cisimler geldi, yapıştı, beraber gittiler. Peki bu filmi tekrar geriye oynatırsan tek bir cisim halinde gelen iki tane mesela yapışık kütle ne yaptılar? Ayrıldılar. İşte patlama da buna benziyor gençler. Bir cisim iç patlama sonucu parçalara ayrıldığında sistemin ilk momentumuyla son momentumu birbirlerine eşit olacak. Mesela şöyle işte büyük M kütleli bir cisim V diye bir hızla hareket ediyor olsun bu tarafa doğru. Herhangi bir anda diyelim ki bu cisim parçalarına ayrıldı. Kaç parça ayrılsın? Mesela iki parça, üç parça, istediğiniz kadar parçaya bölebilirsiniz bunu. Şöyle M1 kütleli, M2 kütleli ve M3 kütleli 3 tane parça ayırmış olalım. M1 kütleli parça diyelim ki bu tarafa doğru gitti. M2 kütleli parça diyelim ki bu tarafa gitti. M3 de bu tarafa gitti. Bakın şu V2, şu V3, şu da V1 olsun. İşte ilk baştaki momentum eşittir son durumdaki momentuma eşit olacağı için ilk momentumumuz bu tarafa doğruydu. Şöyle M çarpı, hatta büyük M olarak göstermiştik. Büyük M çarpı V. Peki son momentum. Son momentum 3 tane momentum var bakın. Bir tanesi şu. M1 çarpı V1. İkinci cisim arkadaşlar şu. Ekliyorum ucuna. Ucuz ekleme yöntemine göre topluyorum. M2 çarpı V2. Üçüncü momentum şu. Ucuna ekledik. M3 çarpı V3. Daha parça varsa ekleyebilirsiniz böyle. Bunları ekledikten sonra şimdi ilk başladığımız noktadan son biten noktaya doğru çizdiğimizde şu arkadaşlar işte başlangıçtaki momentumu vermek zorunda. Yani ilk momentumla son momentumu bu şekilde eşitlemiş olacağız. <clears throat> Mesela diyor ki bir taş durmaktayken, bunların durması en güzel arkadaşlar. Çünkü ilk momentum direkt nedir? Sıfırdır. Durmaktayken bir iç patlama sonucu iki parça ayrılmış. Bu parçalardan işte B olan, C olan bu taraflara doğru hareket edecek. Bu C parçası doğu yönünde 30 ile hareket etmiş. 30 metre bölü saniye. Bunun hızının ne kadar olduğunu soruyor bize. İlk momentum 0 olacağı için son momentum da 0 olması lazım. O zaman C'nin momentumuyla B'nin momentumunun eşit büyüklükte olması gerekiyor ki hani zıt yöne doğru gittikleri için bileşkeleri oradan 0 çıkabilsin. Buna göre arkadaşlar yaparsanız 30 metre bölü saniye hızla hareket eden şu C cisminin kütlesinin 3 kilogram ve 2 kilogram olduğunu söylemiş. Yani B'ninkine 3, C'ninkine 2 demiş. O halde C'nin momentumu bu tarafa doğru 2 çarpı 30'dur. B'nin momentumu ise tam ters tarafa doğru 3 çarpı V'dir. İşte bunların birbirlerine eşit olması lazım ki toplamları 0 yapsın. V buradan arkadaşlar 20 metre bölü saniye olarak çıkar. Yön olarak da batı yönünde olacaktır. Evet, şimdi roketlerde de arkadaşlar aslında patlamayla aynı mantık. Bir roket çalıştığı zaman içindeki gaz kütlesini yakarak dışarıya doğru fırlatır. O fırlayan arkadaşlar gaz kütlesi sonuç olarak bir momentuma sahiptir. Toplam momentum korunacağı için rokete de ters tarafa doğru gazın hareket ettiği yönün tersine doğru ne oluşacak? Bir itme oluşacak. O da roketi hareket ettirmiş olacak. İşte bu arkadaşlar sonuç olarak roketlerin hareket mantığı buna benzer bir mantıktır. Mesela bir balonu şişirdiniz diyelim. Ağzını kapı tutuyorsunuz hava kaçmayacak şekilde. Serbest bıraktığınız zaman balon hareket ediyor. Niye? İçindeki hava dışarıya doğru atılıyor. Balon da ileriye doğru hareket ediyor. Burada işte momentumun korunumu nasıldır? İçinden çıkan havanın momentumun büyüklüğüyle balonun hareket ettiği yöndeki momentum büyüklüğü aynı olacak ki toplam momentum sıfırlanmış olsun. Evet, şu su jetlerinde ya da su roketleri arkadaşlar şekildeki gibi hani eğlence yerlerinde, eğlence parklarında, su parklarında falan olur bu. İşte denizden aldığı suyu oradaki içindeki motorla arkadaşlar bakın şuralardan dışarıya doğru hızlı bir şekilde fışkırtıyor. Bu arkadaşlar burada elde edilen suya verilen momentuma eşit büyüklükte yukarıya doğru bir momentum elde ediliyor. Çünkü toplam momentum korunacak. Bu durumda da arkadaşlar bu oradaki işte bu gösteriyi yapan kişiyi havada tutmuş oluyor. Onu yükseltmiş oluyor ya da. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar momentumun korunumu esastır. Şimdi kaykayla birlikte kütlesi 9M olan bir çocuk V büyüklüğünde hızla giderken elindeki M kütleli topu şekildeki bir yatayda 37 derecelik açıyla atmış. Kaykayın son hızına göre 5V'lik hızla atmış. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Nereye göre atıyoruz? Kaykayın son hızına göre. Şimdi başlangıçta 9M kaykayla beraber kütlesi var. M kütlesi de top var. Burada arkadaşlar ilk momentum bu tarafa doğru toplamda 10M 1V'lik hıza sahip. 10MV kadar momentum var. Peki biz bu topu bu tarafa doğru attığımızda topun iki tane hız bileşeni var. Yatay ve düşey. Şu düşey olan, bakın düşey yukarıya doğru olan momentum bunu aşağıya doğru bir itme verecektir ama aşağıya doğru inmeyecek. Hani korunacak ya. Sonuçta aşağıya doğru inmediği için düşeyde bakmama gerek yok. Yataydakine bakıyorum sadece. Yatayda bu arkadaşın fırlatıldığı andaki hızı, şuradaki hızı arkadaşlar. Şurayı tekrar bir silelim.
Yataydaki hızı şurası kosinüs 37'si. Kosinüs 37 arkadaşlar 5V'nin 5V çarpı 0,8 4V yapar. Yani şurası da 3V'dir. Dediğim gibi bunu kullanmayacağız ama. Peki 4V'lik hıza göre attık. Peki neye göre? Kaykayın son hızına göre 4V bu. Kaykayın son hızına V son diyecek olursak şu tarafa doğru. O zaman arkadaşlar bu top yere göre bakın V sonuna biz bu tarafa doğru kaykay gidiyor. 4V ile bu tarafa doğru attık. O halde elindeki topun arkadaşlar momentumu M çarpı şu tarafa doğru gittiğini düşünelim topunda. V son eksi 4V kadardır. Değil mi? Bakın bu tarafa doğru giden kaykayın içerisinden geriye doğru 4V ile bir cisim atarsan yere göre V son eksi 4V'lik bir hızla hareket etmiş olur. Peki kaykaycının hızı ne oldu? Ona V son demiştik. Bu da arkadaşlar bu tarafa doğru 9M çarpı V son. Artık 9M oldu kütle çünkü topu attık ya. O burada. İşte bununla arkadaşlar bunun toplamı başlangıçta 10MV'ye eşit olacak. 10MV eşittir M çarpı V son artı yukarıdakini de topluyorum çocuklar. 9M V son. Şu 4MV'yi arkadaşlar öbür tarafa attık. 14MV eşittir 9MV son 1MV son topladık. 10M V son yaptı. Buradan M'ler gider. V son eşittir 1,4V olarak çıktı. Yani şunun hızı 1,4V'ye çıkmış arkadaşlar. Peki eğer biz burada cismi yere göre böyle bir hızla atsaydık. O zaman da arkadaşlar başlangıçtaki yine 10 MV kadar momentum şuna eşit olacaktı. Eşittir. Topu yere göre attığımız için topun momentumu bu tarafa doğru. M çarpı 4V. Nasıl M çarpı 4V? Eksi. Eksi 4MV. Peki kaykaycı bu tarafa doğru gitti. V son hızıyla gidiyor değil mi? Ne kadar kütlesi? 9M. Artı yönde gittiği için artı 9M çarpı V son. Hemen atıyorum buradan 4MV'yi öbür tarafa yine. 14MV eşittir 9M V son. Burada dikkat ederseniz 1,4V çıkmadı. V son eşittir 14V bölü 9 olarak çıkar. Evet, böylece arkadaşlar çizgisel momentum, itme ve çizgisel momentum konusunu bitirmiş olduk. Buradaki arkadaşlar umarım derslerimiz sizler için faydalı olmuştur. Yazılarınızda, gireceğiniz deneme sınavlarında, sene sonunda gireceğiniz sınavda inşallah bu anlattıklarımızdan arkadaşlar faydalanmış olarak sınavdan çıkmış, sınavlarınızdan çıkmış olursunuz.
Bundan sonraki süreçte de yine ders videolarımız devam edecek. Özellikle arkadaşlar lisede okuyan öğrenciler için yazılıya hazırlık sorularımız bolca olacak. Bu videolarımızı da lütfen takip edin. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Bildirimlerinizi açın. Eğer videolarda beğenirseniz arkadaşlar beğen tuşuna basarsanız bunlar da bizim için önemlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.